Dünyaya dev bir göktaşı çarpsaydı, saniyeler içinde dünya tamamen değişirdi. Önce dev bir ateş topu oluşur, binlerce derece sıcaklıkla çevredeki her şeyi anında buharlaştırır. Ardından kilometrelerce uzağa kadar binaları yerle bir eden bir şok dalgası yayılır. Camlar değil, dağlar bile çatlayabilir. Peki ya okyanusa düşerse? 100 metreyi aşan devasa tsunamiler tüm kıyı şeridini siler süpürür. Çarpmanın etkisiyle gökyüzüne yükselen devasa toz bulutu güneşi tamamen kapatır. Dünya haftalarca, hatta aylarca zifiri karanlığa gömülür. Tarım biter, sıcaklıklar donma noktasının altına düşer. Unutmayın, buna benzer bir çarpma dinozorların soyunu tüketmişti. Yani bu gezegenimiz için adeta bir reset tuşu olurdu. Peki böyle bir çarpma yaşanabilir mi? Bilim insanları gökyüzünü sürekli izliyor ama en küçük bir hata bile felakete yol açabilir. Dünyaya bir göktaşı çarpsa hayatta kalabilir miydin? Yorumlara yaz.